Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin de benim de gerçekten uzun zamandır yapmayı çok istediğim bir videoyu yapıyorum. O da başlıktan anlamış olacağınız üzere Taylor Swift merchlerimi, eşya koleksiyonumu size gösterme videosu. Şimdi videoya başlamadan önce şunu söylemeliyim, bu gerçekten çok önemli. Fazla eşyaya sahip olmak kesinlikle beni daha iyi bir hayran yapmıyor. Aynı şekilde az eşyaya sahip olmak da hiç kimseyi daha az hayran yapmıyor. Eşya bir hayranlık ölçütü değildir. O yüzden lütfen eşyanız yoksa kendinizi kötü hissetmeyin. Çünkü eşya kesinlikle bir hayranlık kriteri değil. Bunları aldığım dönem Türkiye ekonomik krizde değildi. Taylor'ın popülaritesi çok yüksek değildi, eşyalar daha ucuzdu ve ben çok para biriktiren bir insanım ve para biriktirmeyi seviyorum genel olarak, Taylor eşyalarını harcamayı <laughs> seviyorum. Hepsinin faturaları hala bende duruyor. O yüzden fiyatlarını da söyleyeceğim ki şu ankiyle karşılaştırabilin. Şimdi ben bu eşyaları Taylor Swift UK Store vardı. UK Store Pound üzerinden satış yapıyordu. İşte Amerika'dan değil de İngiltere'den geldiği için kargo ücreti daha ucuzdu ve ben bunları alırken en önemlisi pound kuru 4'tü. 4. Pound kuru 4'tü. Şu an 12. Şu an 12 olan pound kuru 4'tü. Bakın bunun tekrar altını çiziyorum. Bu çok önemli bir detay. O yüzden size o zamanki aldığım TL değerleriyle söyleyeceğim fiyatları. Ha bir de şeyi söyleyeyim. Şimdi eşyaları era era ayırdım. İşte Taylor Swift Debut'tan başlayıp Fearless Speak Now, Red olarak gidiyor.
Böyle eralar halinde ayırdım.
Zaten göreceksiniz Red ve 1989 döneminde ben kafayı yemişim. Deli gibi eşya almışım. O yüzden oralara kadar çok güzel gitmeyecek ama orada işler birazcık ilginçleşecek. Her eranın sonunda da favori eşyamı göstereceğim. Öyle. Haydi başlayalım. <laughs> İlk olarak Taylor Swift debut albümüyle başlıyoruz. Bu albümü bulmak gerçekten <laughs> çok zordu. Maalesef bu eradan başka hiçbir şeyim yok. Devam ediyorum Fearless erayla. Fearless albümü International Edition, o yüzden kapağı farklı. İkinci olarak CMT Awards'tan böyle bir Crossroad DVD'miz var. Bunu sadece bir kere izledim. Sadece kapağında Taylor var diye <laughs> almıştım. Journey to Fearless CD'miz var. Bunu bana Melis hediye olarak almıştı. Galiba D&R'ın internet sitesinde satılıyordu o zamanlar. Tabii o zamanlar dediğim 2013 falan. Ne kadar da onu da bilmiyorum çünkü hediye geldi. Böyle bir Fearless tişörtümüz var. Arkası böyle medium bedenmiş. Bunun da fiyatını bilmiyorum çünkü bu bana hediye geldi çok özel bir arkadaşımdan, Ecenur. Ecenur'u bilmiyorsanız biz Taylor'la birlikte tanıştık. Yani aynı konserde tanıştık birlikte <laughs> dediğim. Sonra bu şu an pili bittiği için ışık yakmıyor ama böyle bir light stick'imiz var. Konser normalde Fearless Tour'da satılıyordu bu ama ben internet sitesinde... Şimdi Taylor'ın eralar arasında internet sitesinde eski eralardan kalan satılmamış şeyleri koyuyorlar ve çok ucuza, böyle 1 dolara 50 sente falan koyuyorlar. O dönemde almıştım ben bunu. Light stick.
Bu şey 3 poundmuş. Yani 12 liraymış. 12 liraya aldım. Bu böyle farklı farklı ışıklar yanıyor. Boynunuza asıyorsunuz. Bu kolyemiz var. Bu kolye çok değerli bir kolye. Eğer Taylor Swift'le tanışma videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur nedenini. Ben bu kolyeyi takıyordum Taylor'la tanıştığımda. Sonra Taylor bu kolyeyi tutup şöyle baktı. Dedi ki aa buna sahip olman çok güzel. Bu gerçekten eski bir eşya dedi. Ben dedim ki evet, ben eski fanlardanım. O yüzden bu kolye çok değerli benim için. Kolyenin ucu konserde uçmuştu ve bulmuştum. Evet, Fearless Era'dan eşyalarımız bu kadar. Speak Now'a geçiyorum. Speak Now normal albümümüz var. Deluxe'u bulmayı çok istedim ama maalesef hiçbir yerde bulamadım. Speak Now World Tour CD'miz var. Şimdi parfümlere geliyorum. Biliyorsunuz Taylor eskiden parfüm çıkarıyordu. Her eranın bir ya da iki parfümü oluyordu. Speak Now'da da iki tane parfüm çıkardı. İlki Wonderstruck. Şöyle mor bir kutusu var. Şurada çok güzel bir detayı var burasında. Ben küçük yani az mililitre aldığım için burasında 13 yazmıyor. Ama eğer 100 mililitre alsaydım burasında 13 yazıyor olurdu. Aşırı şirin vanilya kokulu çok güzel bir parfüm. Ben bunu set olarak almıştım. Yanında Taylor Swift Wonderstruck kremi parfümle aynı kokuyor. Bir de yanında şu küçük şey, bu boyna sürülenlerden. Ben bu 3 tanesini 100 liraya almıştım set olarak. Kutusunu kaybettim. O yüzden kutusunu gösteremeyeceğim. İkinci olarak da Wonderstruck Enchanted parfümü var. Bu da diğerinin aksine kutusu kırmızı. Burasında böyle kuşlar, çiçekler falan vardı bu zincirde ama koptu. Bu da tarçın kokulu. Yine aynı şekilde çok şirin, çok güzel bir parfüm. Ha, bu bana hediye geldiği için şeyini, fiyatını bilmiyorum ama şeyde satılıyordu bu. Öyle demişti arkadaşım yani. Duty Free'de satılıyordu. Öyle. Speak Now'dan bir de şu bilekliğimiz var. Speak Now yazılı, arkasında TS. İçinde de göremeyeceksiniz çünkü kabartmalı harfler. Ha, birazcık gözüküyor. İçinde de şöyle "You are the best thing that's ever been mine" yazıyor. Ben bunu Taylor'la tanışırken takmıştım. Ve bunu da bana Ecenur Amerika'dan getirmişti <laughs> yine. Çünkü asla UK Store'a gelmiyordu. Hani kırmızısı falan geliyordu ama ben morunu istiyordum ve moru asla gelmiyordu. O yüzden Ecenur'a buradan çok teşekkürler. O bana Amerika'dan gerçekten çok güzel şeyler getirdi. Öyle. Devam ediyorum. Şimdi Red Era'ya geçiyoruz. Zaten söylediğim gibi Red ve 1989 Era'da ben deli gibi bir şeyler almışım. O yüzden daha hemen başlayalım. İlk başta normal Red albümüyle başlıyoruz. Biliyor musunuz bilmiyorum. Red benim için çok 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 özel bir albüm. Çok seviyorum. En sevdiğim albüm, en sevdiğim her şey. Yani Red'e aşığım. Çünkü Red benim hayran olarak katıldığım ilk eraydı. Yani ben Speak Now'ın sonunda hayran oldum. O yüzden Red'e geri sayım yaparken işte Red için Taylor livestream yapmıştı. Orada ilk defa bize işte We Are Never Ever Getting Back Together falan çalmıştı. Benim katıldığım ilk oydu. Fan olarak geçirdiğim ilk era oydu. O yüzden Red Era'ya aşığım. Çok benim için yeri çok ayrı. Bu da Red Deluxe albümümüz. Ben bunu hiçbir yerde bulamıyordum. Arkadaşım da vardı. Meryem. Red'in benim için ne kadar özel bir albüm olduğunu biliyordu. O yüzden bana hediye yollamıştı. Buradan da ona çok teşekkürlerimi iletiyorum yani. Devam ediyorum. Taylor'ın Red Era'da çıkardığı Taylor by Taylor Swift parfümü. Bu benim en sevdiğim Taylor parfümü. Şurasında görüyor musunuz? 13 yazıyor. Efsane güzel bir parfüm. Tam olarak nasıl koktuğunu çok seviyorum. Nasıl koktuğunu tam olarak anlatamam. Böyle sanki meyveli, şekerli gibi. Bu benim imza kokumdu. Tüm 9 ve 10. sınıfta bu parfümle banyo yapıyordum resmen. Çok seviyorum. Keşke hala üretiyor olsa. Taylor'ın bir tane Taylor Swift Fragrance diye şeyi vardı. Burada yazar mı sizce? Ha. T-Swift Fragrance diye bir Instagram hesabı vardı. Eskiden mesela notice almaya çalışırken o hesabı da etiketlerdik. O hesap kapandığından beri bir şeyler iyi gitmiyor. Bilekliklerimize gelelim. Şöyle iki tane, Allah. İki tane bilekliğimiz var. Taylor Swift Red Red. Bunu Red Tour Berlin'e gittiğimde konser alanından almıştım. Bunu internet sitesinden aldım. Hemen fiyatını söylüyorum size. Bu da 3 poundmuş. Pound dediğim gibi o zamanlar 4'tü. Yani 12 lira inmiş bu bileklik. İkinci olarak bu tişörte geldik. Şimdi bu tişört şu an X large. Ben de bu tişörtten bir tane daha var. Hemen nedenini anlatacağım size. O da burada. Gördüğünüz gibi iki tane aynı tişörtten var. Çünkü neden? Şimdi ben bu tişörtü Red Tour Berlin'e gittiğimde konser alanından almıştım ve konserde giymiştim. Bu small beden. Çünkü ben bunu aldığımda 13 yaşındaydım ve 40 kilo incecik bir şeydim. O yüzden bu small beden konserde giydim. Arkası da şöyle Taylor Swift yazıyor. İçinde şöyle Taylor Swift yazıyor. Altında Taylor yazıyor. Bu böyle bir tişört işte. Bunu da Taylor Nation hediye olarak yolladı bana. Bir 2018'de yaptığım siparişin yanında. Yanına da şu notla birlikte. Bu notla birlikte bunu X-Large olarak bana hediye olarak yolladılar. Teşekkür ederim Taylor Nation. <laughs> Böyle bir tişörtümüz var. Bu tişört benim için çok çok özel. Çünkü bu tişört benimle birlikte tüm Taylor konserlerine geldi. Ben bunu Red Tour Berlin'de konser alanından aldım. Bu arada bu hangi bedenmiş? Bunu kesin büyüyünce de... Ha, bu da small. Ama böyle small mu olur? Az önce gösterdiğimle aynı mı sizce bu? Neyse, bu benimle tüm Taylor konserlerine geldi. Red Tour Berlin'de aldım. 1989 tura Amsterdam'a da götürdüm. Reputation Tour için İrlanda'ya da götürdüm. Bu gerçekten özel bir şey. Hatta arkasında benim gittiğim konser olan Berlin'in yanına çizik atmıştım ki asla unutmayayım. Sanki unutabilirmişim gibi. Bu diğerine göre daha ucuzdu. Bu galiba böyle 6-7 euro falandı. Dediğim gibi euro 2, 2,5 bunları ben alırken.
Şu an 10. Şu an 10. O zamanlar 2,5 daha. Neler oldu? Böyle bir tişörtümüz var. Bunların hepsi medium beden olması lazım. Şöyle. Arkası böyle. Burada tur listesi var. Taylor'ın Red Tour'da gittiği yerler. Bu tişörtü çok seviyorum. Şimdi biz eskiden Swiftie buluşmaları yapardık, tamam mı? Eğer eskiden beri hayransanız zaten biliyorsunuzdur ama bilmiyorsanız diye özet geçelim. Mesela işte Ecenur vardı, Betül, Hümeyra, Zeynep, Selin. Biz hepimiz yakındık. Mesela ben Zeynep ve Hümeyra ile tanışmaya İstanbul'a gitmiştim. Betül benimle tanışmaya Ankara'ya gelmişti. Hani böyle Swiftie buluşmaları yapardık. Çok zevkliydi ve bir sürü Swiftie buluşmasına bunu giydim. O yüzden bu benim için özel bir tişört. Bunun da hemen fiyatına bakalım. Bunu mesela Red Era döneminde değil de 1989 döneminde indirime girdiğinde almıştım. Fiyatı yine pound üzerinden. Bu 8.99 poundmuş. İşte aynı şekilde bu tişört de 8.99 pound. İkisini zaten birlikte almıştım. Yine bir Red Tour tişörtü. Arkasında tur listesi var. Burasında böyle Red yazısının üstünde falan şeyler var. Biraz böyle siyahlıklar var. Ben ürünüm hatalı geldi sanmıştım ama değilmiş. Tüm ürünlerde aynısı varmış. Bu da medium beden aynı şekilde. Bu arada bu tişörtler gerçekten kaliteli kumaşlar. Hani birazcık terletiyor ama kalitesi güzel. Tek sıkıntıları çok yıkayınca üstündeki şey soluyor. Böyle bir sırt çantamız var. Böyle sıkıyorsunuz ve bir sırt çantası haline geliyor. Bunun tek sıkıntısı sürekli benim ipim kopuyordu şuradan. En son düğüm atmak zorunda kaldım. Böyle yaptığımda direkt çıkıyordu. Biz mesela Ecenur'la buluştuğumuzda bunun içine tüm Taylor eşyalarımızı doldurduk. Onda da 1989 World Tour şeyi vardı. Tüm eşyalarımızı doldururduk işte albüm falan. Sokakta gezer, bağırırdık, tamam mı işte. Tabii 1989 albümle yapardık. İşte 1989 çıktı Taylor Swift, dinleyin, satın alın Taylor Swift. Herkes bakın falan böyle insan içinde böyle bağırırdık. Güzel günler. Hiç utanmamız yok. Bu 4 poundmuş. 16 lira. Ya 16 liraya aldığınızı düşünsenize şunu. Hah, şimdi Red Era'nın sonuna geliyoruz. Size en sevdiğim merch'ü göstereceğim. Bu dünyanın en güzel şeyi. Bunu Red Tour Berlin'den almıştım yine. Konser alanında satılıyordu. 40 euroydu galiba. Aynen 40 euroydu. Dünyanın parası gibi gelmişti bunu alırken. Ama dediğim gibi euro 2,5. Bu bir battaniye. Hemen gösteriyorum. Fark ettiniz mi? Diğer eralardan favori eşyalarımı göstermeyi unuttum. Hemen göstereyim. Speak Now'dan favori şeyim bu. Çünkü Taylor'la tanışırken takıyordum.
Fearless Era'dan da tahmin edersiniz ki bu, çünkü Taylor bunu tuttu. <laughs> Evet, Red Era'dan da bu blanket'ti. Ben bunu ilk aldığımda halı sanıyordum. Çünkü İngilizcem yoktu. Blanket'in battaniye olduğunu bilmiyordum. O yüzden ne bileyim püsküllü müsküllü dedim, herhalde halı. Aldıktan sonra bunu asla yere sermeye kıyamadım. Ama mesela <laughs> Retrica'dan çekindiğim böyle 14 yaşımda falan fotoğraflarım var. Hala hatırlayanlar var mesela. Instagram'da geçen yorum olarak atmışlar. Öyle fotoğraf çekinirdim sürekli. Kışın üstüme alırdım. Yatağıma sererdim sürekli. Sonra zaten battaniye olduğunu öğrendim. Neyse, genel olarak o battaniyeyi çok seviyorum. Şimdi 1989 eraya geldik. Bu era için gerçekten özür dilerim. Bu erada göstereceğim şeyler bitmeyecek. Çünkü 1989 tura ben VIP olarak gitmiştim. Bu arada 1989 tur VIP bilet 1500 liraydı iki kişi. İki kişi VIP en önden gitmek 1500 liraydı. Red Tur'a da 80 euroya gitmiştim. Euro 2 idi dediğim gibi. Üzücü detaylar bunlar. 1989 tura VIP gittiğimizde bize bir sürü VIP paketinden hediye çıkmıştı. O yüzden hediyelerden mesela iki tane bilet aldık ya babamla bana. Tüm hediyelerden iki tane var. Devam ediyorum. Şimdi ilk olarak albümlerle başlayalım. İlk başta 1989 normal albümümüz var. Türkiye'ye çok uzun süre gelmedi bu albüm. İlk Türkiye'ye geldiğinde Melis beni telefondan aramıştı. Demişti ki D&R'da albüm var. 1989 var, gelmiş. Arcadium'un ortasında çığlık atarak koşmuştum pata pata. Herkes bana bakmıştı ama önemli değil. Bu böyle. İkinci olarak 1989 Deluxe albümümüz var. Bunu ne kadar aldım hatırlamıyorum. Deluxe olduğu için biraz daha pahalıydı. Yani 40 liradan pahalı değil. Onu hatırlıyorum. 19 liradan da birazcık pahalıydı. Bu 1989 Deluxe. Bu da 1989 Deluxe'un karaoke versiyonu. Yani karaoke işte. Şöyle bir telefon kabım var. Ve böyle bir telefon kabım var. Bu official değil. Bunu Ecenur'la biz birlikte bastırmıştık. Bu official. Bu hediyeydi galiba. Aynen. Aynen, bu hediyeydi. Doğum günümde hediyeydi. Incredible Things parfümümüz var. Bu arada bunun tepesinde 13 yazıyor. Tabii siz görmüyorsunuz şu an ama bunun tepesinde 13 yazıyor. Bu çok güzel. Yani bunu bana Ecenur hediye etmişti. Yine Amerika'dan getirdiği şeyler arasında. Burası, şurasında da 13 yazıyor. Neyse. Bu parfüm ilk bana geldiğinde kokusunu o kadar beğenmemiştim. Çok şekerli gelmişti. Ama mesela şu an tam benim kullanacağım bir koku. Böyle işte şekerli. Daha nasıl anlatayım bilmiyorum. Kokularla aram hiç iyi değil. Şimdi size turdan hediye olarak çıkan şeyleri göstereyim. Şöyle iki tane bardağımız var. 1989 World Tour, arkasında Taylor Swift yazıyor. Şöyle. Pipetleri vardı ama pipetleri nerede bilmiyorum. Böyle iki tane Suluk şey bardak bundan var. İki tane güneş gözlüğümüz var. Şöyle. Bu gözlüklerle ilgili çok komik bir olay oldu. Şimdi yani 2017'de Sarahah diye bir uygulama vardı. Ben de insanlar bana Taylor'la ilgili sorular sorsun diye kullanıyordum. Anonim bir soru sorma uygulaması. Sürekli işte bana eşyalarımla ilgili bir şeyler geliyor. Eşyamı paylaştıkça da illaki birileri diyor ki yuh görgüsüz, bu kadar eşyayı ne yapacaksın, birazını bize ver falan. Ve sürekli böyle hani şey değil, hani çekiliş yapmayı düşünüyor musun, işte bazılarını satmayı düşünüyor musun falan değil. Birazını bize ver. Sürekli böyle yorumlar geliyordu ve ben bir gün illallah ettim. Ve dedim şöyle bir video ortaya çıktı.
Arkadaşlar bakıyoruz şimdi. Bu. Ve içinden bu çıkıyor. Hala poşetinin içinde. Ama ben ne yapıyorum? Vermiyorum.
Bitti mi acaba video?
Çünkü benim.
Umarım bitmiş. Neyse. Böyle bir video ortaya çıktı. Şöyle bu mesela az önceki videodaki şey hala paketinde. Şöyle şurasına TS 1989 yazıyor. Gözlüğün içinde de bir dakika onu öbür gözlükte göstereyim. Biz mesela Betül'le bir buluştuğumuzda da Betül'de de aynı gözlük vardı. Zaten 1989 dönemi bu gözlük her yerdeydi bakın. Neyse 1989 dönemi bu gözlük her yerdeydi. Birazcık kalitesiz bir gözlük ama yani içinde şöyle Taylor Swift yazıyor ama dediğim gibi bu Betül'ün o. Yani biz Betül'le gözlüklerimiz karıştı. O yüzden onun R'si silinmiş. Bu da böyle bir anı. Bunlar bize VIP section'ında taktıkları o badge'ler. Şöyle bu lanyard neyse artık bunun adı. Şöyle arkası da böyle. Çok havalı değil mi? Şöyle değişiyor. Çok hoşuma gidiyor. Ben eskiden durup durup bununla oynardım böyle. Neyse devam ediyorum. Sonrasında ışıklı bilekliklerimiz var. Şöyle 4 tane ışıklı bilekliğimiz var. 2 tanesi VIP paketinin içinden çıkmıştı. 2 tanesi de koltuklarımızın üstündeydi. Normalde hala çalışıyorlardı. Hala çalışsınlar diye ben şunları içinde tutmuştum. Ama maalesef 6 yıl olmuş. Bir zahmet pilleri bitsin. Pilleri bitti ama eskiden böyle böyle bastığınızda evde de çalışıyordu. Bu arada bunlarla ilgili çok komik bir şey oldu. Ben bunları Reputation Tour'a da götürdüm. Ki orada hani Reputation Tour'da da şöyle ışıklı bileklikler var. Bu ışıklı bileklikler hani senkronize yanarken bunlar arada farklı renk yansın da dikkat çekeyim diye bunları da götürdüm. Sonra bir anda bu ikisi senkronize oldu. Yani nasıl? Bu benim beynimi uçuklatıyor arkadaşlar. Yani 2015'te aldığım bileklik 2018'de gittiğim turun bilekliğiyle nasıl senkronize olup aynı ışığı aynı anda yakabilir?
Beynim almıyor bu teknolojiyi. Şöyle 4 tane bilekliğimiz var. Bunlar Taylor'la tanışırken taktıklarım. Şöyle TS 1989, bunda da Taylor Swift yazıyor. İki tanesi babamın hediye paketinden çıktı. İki tanesi benim hediye paketimden çıktı. O yüzden 4 tane. Bunu hemen geri yerine bırakıyorum. Bunları da sokakta falan takıyorum zaten. O yüzden. Bir tane bilekliğimiz daha var. Bunu da Taylor'la tanıştığımda takmıştım. O yüzden özel bir kutu içinde şey yapıyorum. Taylor Swift 1989, böyle bir siyah bileklik. Bu arada hala 1989'da oluşumuz. İki tane anahtarlık var ama bunların üstü cam kaplama gibi. Yani cam değil de çok hassas bir plastik. O yüzden asla kullanmıyorum. Kullanmaya kıyamıyorum. Üstü çizilirse çünkü ağlarım. Şimdi favori item'ıma geliyorum. Bu. 2016 takvimi. Her ayın şöyle bir tane Taylor fotoğrafı var. Ben bunu günlük gibi kullanıyordum. Yani bayağı bildiğimiz her güne şöyle o gün olan şeyi yazıyordum. Çok keyifliydi. O yüzden geri dönüp bakmak beni bayağı nostaljik şey yapıyor. Bu arada yazan şeylere bakın. Edebiyat, coğrafya sınavı, Almanca sınavı, İngilizce sınavı, din sınavı, kimya, sağlık sınavı, biyoloji, tarih sınavı. Benim için duygusal bir takvim bu. Aynısını sonra Reputation Tour'da da aldım. 20 lira. Şu an 20 liraya normal takvim alamam. <laughs> Ağlayacağım. Devam ediyorum. Böyle 3 tane poşetimiz var. Ben bunları duvarıma asmıştım. Tabii ki. Böyle bildiğimiz poşet. Neden 3 tane? Ha, çünkü 3 tane işte bunun içinden VIP hediyeleri bana çıkmıştı. Bunun içinden babama çıktı. Bunu da oradan alışveriş yaptığımızda bu kadar eşyanın yanında yine de bir şeyler almış olmam konserden. Ben kapitalizmin köpeği olmuşum. Bu arada 1989 bitmiyor, fark ettiniz mi? Hala hala göstereceğim, o kadar fazla şey var ki 1989'dan. Bu tur kitabı ve bu tur kitabı. İkisinin de arkası şöyle. İçinde 1989 turdan çok güzel fotoğraflar var. Her performanstan. Böyle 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 böyle. En son sayfası çok güzel. En son sayfasında bu var. She lost him, but she found herself. And somehow that was everything. Şöyle iki tane laptop çantamız vardı. 1989 World Tour yazılı. Böyle bir hoodie var. TS 1989 yazılı. Bunu Melis bana doğum günümde hediye almıştı. Ne kadar hatırlamıyorum. Yani fişi yok o yüzden. Ama Melis bana doğum günümde hediye almıştı. Ben bunu oversize giymek için X large beden almıştım diye hatırlıyorum böyle. Ama tahmin ettiğim kadar uzun değildi. O yüzden sadece geniş. Böyle bir tişörtümüz var. Bu da medium beden olması lazım.
Tur listesi var. Benim gittiğim Amsterdam. Bakın burada benim gittiğim konser. Aa! Bunun fiyatı 16 poundmuş. Aslında pahalıymış ya birazcık. Üçüncü olarak Taylor'ın 1989 albüm kapağında giydiği bu üst var. Seagull shirt olarak geçiyor. Bakın. Şöyle. Bunu bana kızlar doğum günümde birleşip hediye olarak almışlardı. Bu bir tık pahalıymış. 31 pound. Şimdi 1989 bitiyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Böyle bir hoodie'miz var. Ben bunu yine 1989 tur alanın, yani konser alanından almıştım. Small beden olması lazım. Böyle bir hoodie. Arkasına aşığım. Arkası böyle. Ama bunun tek kötü yanı yıkadıkça bunun fosforu gidiyor. Mesela benimkinin eskiden şuralarında böyle çizgi falan, yani çizgi değil de böyle şey vardı. Fosforlu parlama gibi bir şey vardı. Yıkadıkça o gitti. Ha bakın mesela önünde var. Görüyor musunuz o renkli o fosfor parlama efektini? Eskiden arkası içinde vardı ama yıkaya yıkaya o gitti. Okula falan o kadar fazla kez giydim ki. En son olarak şunu göstereyim. Bu benim Taylor'la ilk fotoğrafım teknik olarak. İşte VIP, ben buradayım. Benziyor muyum? Bence benziyorum galiba. İrem bana doğum günümde bunu bastırmıştı puzzle olarak. Tabii ben bozmaya kıyamadım. Bir de <laughs> bunu göstermeyi unuttum. VIP paketin içinden böyle iki tane şey çıktı 99 World Tour litografları. Yani Taylor'ın çekindiği yani dev Polaroid'ler şöyle. Böyle dev dev Taylor'ın fotoğrafları. Aynısına geri geldik. Ve 1989 şimdi bitti. Şimdi Reputation'a geçiyoruz. Bu video gerçekten uzun oldu, yoruldum. Şöyle 3 tane Reputation albümü var. Neden 3 tane olduğunu hemen söylüyorum size. Her albümün içinden bir tane unique poster çıkıyordu. Yani o albüme özel bir tane Taylor posteri çıkıyordu. Ben aldım. Sonra kendi posterimi beğenmedim. Sonra hediye geldi. Sonra bu da hediye geldi herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum. Ama bu Ahmet'ten hediye gelmişti. Onu çok iyi hatırlıyorum. Bir tane daha vardı. 4 taneydi ama bir tanesini hediye ettim ben. Sonra şöyle bir, dediğim gibi 2019 yine Reputation temalı takvim. Şöyle yine her ayın ayrı fotoğrafı var. Bunu da aynı şekilde anı şeyi olarak kullandım. Görüyorsunuz. Deli gibi. Çok çok seviyorum ben bu takvim işini. Son aylarda artık buralarda Kanada'daydım. Böyle bir Calendar diyesim geliyor. Takvim işte. Takvim. Böyle iki tane şeyimiz var. Bu da bana Taylor Nation'ın hediyesi yani. Şunu tişörtü yollarken şunu da yanına yollamıştı. Bu bir sticker ama ben kullanmaya kıyamadığım için böyle duruyor. Bu City Patch. Yani Taylor'ın Blank Space, işte Dancing With Our Hands Tied söylerken yeşil yılanlı ceketi var ya. Onun koluna yapıştırdığı o City Patch. Burasında zaten yazıyor Dublin diye. Ha, bunu UK Store'dan sipariş etmediğim için bunun receipt yok. Şimdi şöyle, Taylor Swift UK Store'u 2017 gibi falan kapattı. 3 tane store vardı. Yani 3 farklı yere o 3 farklı store şey gönderiyordu. Sonra Taylor hepsini kapatıp hepsini US Store'da birleştirdi. US Store'a da International Shipping koydu. Ama çok pahalı. O yüzden ben Kanada'ya gittiğimde Reputation'dan alabildiğim son eşyaları almıştım. Zaten Reputation'dan sonra da dediğim gibi bir şey alamadım. <laughs> Turdan aldığım şöyle. Bir şey diyeyim mi? Aslında daha fazlaydı. Daha fazla olduğuna eminim. Çünkü sırf bir geceden ben bu kadar toplamıştım. En az 3 tane daha olması lazım. Çünkü sağ soldan falan da topladım diye hatırlıyorum. Reputation'dan böyle bir üstümüz var. Aslında crop top olması gerekiyor ama o zamanlar ben birazcık kilomla barışık değildim. O yüzden bunu medium aldım. O yüzden tam üstüme tam oldu. Yani tam değil de işte tam göbeğimi falan kapatıyor. Crop özelliği kalmadı. Şöyle şuraları yırtıklı, havalı bir üstümüz. Arkasında Reputation Tour listesi var. Birazcık ince, yani sweatshirt gibi duruyordu internet sitesinde ama değil. Bu bildiğimiz bluz, bildiğimiz ince bir bluz. En sevdiğim Reputation merchlerimden birisi olan buna geldik. Bu böyle oversized bir hoodie. Bunu small beden almama rağmen üstüme elbise gibi oluyor. Kolundan başlayarak şöyle Taylor Swift Reputation yazıyor. Bu böyle bir hoodie. Arkası çok güzel. Arkası da şöyle. Görüyor musunuz? Arkası böyle. Yılan, Taylor Swift Reputation ve sıcacık tutuyor. İnanılmaz güzel, comfy. Ve en sevdiğim şey geldi. Bunu tahmin etmesi çok zor değil. Tabii ki bu arkadaş. İmzalı Reputation fotoğrafım. Aa, buna Taylor dokundu. Konfetiler var. Kutsal Taylor'la tanışma kağıdım. Meet and greet için. Tanıştıktan sonra fotoğrafımı almam için verdikleri kod. Bu arada bu internet sitesi kapandığı için artık kodu görebilirsiniz. Hiçbir anlamı kalmadı. Tanışırken taktıkları meet and greet bilekliği. Ah, duygusalım şu an. Rep Room'da çekindiğim Polaroid'ler. Reputation Era'da böyle bitti. Şimdi sırada Folklore var. Folklore'dan sadece... Ha pardon ya, sırada Lover var. Lover'dan arkadaşlar hiçbir şeyim yok.
Çünkü Lover benim için şey bir eraydı. Hani üniversite sınavına hazırlanıyorum. Çok şey imkanım yoktu. O yüzden Lover Era'dan ne Lover albümüm var ne Era'dan hiçbir şeyim var. Yani hiçbir şeyim yok. Lover Era benim için yok gibi. Sonra Folklore'a geçiyorum. Folklore Album of the Year'ımız var. Bunu Ahmet'le birbirimize ikimiz hediye olarak almıştık. Trendyol'dan 90 liraya. Bunu 7 liraya alıp bunu 90 liraya almak ne bileyim. Ne bileyim. Son olarak <laughs> Evermore albümüm var. Ve Evermore'dan da başka hiçbir şeyim yok. Şimdi size dedim ya, benim odamın tamamı Taylor posterleriyle kaplıydı. Posterlerim şurada. Her slide'da 2-3 tane poster var bu arada. Yani hepsi bir poster değil. Şunun tamamı posterlerimle kaplı. Bir de onlar var tabii. Çok ağır, bayağı ağır. Öyle eşyalarımın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım bu video sizi kötü hissettirmemiştir. Çünkü tekrar söylüyorum, ben bunları alırken dünya şartları bu kadar zor değildi. Bunları alabilecek gücüm vardı, şanslıydım. O yüzden dediğim gibi lütfen kötü hissetmeyin. Kötü hissettiyseniz özür dilerim. Ama amacım gerçekten o değildi. Hani amacım fiyatlarıyla hani şu ankini karşılaştırabilmek ve bu eşyalar artık satılmadığı için hani eskiden satılan eşyaları da bir görmüş olursunuz diye bu videoyu yapayım dedim. Öyle. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu videoyu bana Instagram'dan siz önerdiniz. Siz çekmemi istediniz. O yüzden yine eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa bana yazmaktan çekinmeyin. Öyle. Beğenip abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoma görüşürüz. Hoşça kalın.